10 Şubat 2022 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da FDP Meclis Grubu Başkanı Dürr, mevcut önlemlerin tamamının Mart ayında sona erdirilmesini istedi. Funke Medya'ya verdiği demeçte Almanya 20 Mart'ta normale dönmeli, meclis tekrar uzatmaya karar vermezse tedbirler zaten sona erecek, uzatılması için de bir neden yok diye konuştu. Kısıtlamaların bugünden başlayarak kademeli olarak kaldırılmasını istedi. Sağlık Bakanı Lauterbach ise önümüzdeki zirvede gevşeme konusunun ele alınmasından yana, ancak erken atılan adımlarla salgını gereksiz yere uzatırsınız. Bu ne ekonomi ne de sağlık açısından iyi diye konuştu. CDU Hamburg Başkanı Ploss, Lauterbach'ı korku bakanı olmakla suçladı. Sağlık sisteminde aşırı yüklenme riski yok, acil bir açılış planı sunulmalı. Kısıtlamaların haklı tarafı kalmadı dedi. Sağlık Bakanı protestoları da eleştirdi. Özgürlük konvoyu olarak bilinen hareketleri son derece sorunlu buluyorum. Devlet kendisine şantaj yapılmasına izin vermemeli diye konuştu. Her gün tazelenen bir vaka rekorumuz olduğunu hatırlattı Lauterbach. Vakalar gerçekten bugün de rekor tazeledi. 248 bin. Geçen hafta aynı güne göre 12 bin daha yüksek. Her 100 bin kişi başına görülen vaka sayısı, yani insidans değeri ise 1465'e yükseldi. Her iki değer de salgın başından bu yana görülen en yüksek seviyeye çıkmış oldu. Uzun süredir vakalar artıyor ama hastaneye yatışlar ve yoğun bakımlardaki kişi sayısı azalıyordu. Bugün maalesef bu iki değer de bir miktar yükseldi. Bir taraftan kısıtlamaların kaldırılması, diğer taraftan da aşı zorunluluğu tartışılıyor. Almanya'da iktidarda bulunan SPD, Yeşiller ve FDP partilerine mensup bir grup milletvekili aşı zorunluluğu yasa tasarısı hazırlamıştı. Meclis onaylarsa zorunluluk 18 yaşından büyükler için geçerli olacak ve 2023 sonuna kadar sürecek. Tasarının Mart ayının ikinci yarısında meclise gelmesi ve 1 Ekim'den itibaren geçerli olması planlanıyor. FDP'li Strack, Funke Medya'ya verdiği demeçte ilk kez 1 Ekim tarihini telaffuz etti. Bugüne kadar yaz ayları konuşuluyordu. Yasanın 3 dozu geçerli sayması planlanıyor. Şu ana kadar ülkede yaklaşık 46 milyon kişi, nüfusun %56'sı güçlendirici doz olmuş durumda. 2 doz aşılananların oranı ise %75'e yakın. Tabii bu gündemdeki tek taslakta değil, FDP'li Kubicki'nin başını çektiği bir başka grup zorunluluğa tamamen karşı çıkıyor. Bir grup milletvekili de sadece 50 yaş üstü için zorunluluk getirilsin diyor. İlk tasarıda kontrolleri sigorta şirketlerinin yapması öneriliyordu ancak Sağlık Sigortaları Birliği bunu açıkça reddetti. Bu bizim değil, devletin görevidir açıklamasını yaptı.
Eyaletlerin tavrı da burada önemli. Federal hükümet bir karar alıyor ama kontrol yetkisi eyaletlerde. Örneğin Bavyera, sağlık ve bakım sektörü çalışanları için aşı zorunluluğunu askıya aldığını açıklamıştı. Federal Adalet Bakanı Buschmann, FDP'li, Bavyera Başbakanı Markus Söder'i açıkça yasaları çiğnemekle suçladı. Hukuk devletinde kanunlar geçerlidir. Hangi yasaya uyup hangisine uymayacaklarını yöneticiler kendileri seçerse tiranlık çok da uzak değil diye konuştu. Bavyera'dan da bir geri adım sinyali geldi. Eyalet Sağlık Bakanı zorunluluğun uygulanacağını ancak durum netleşene kadar birkaç hafta ertelendiğini söyledi. Almanya'da sağlık bakım personelinin maaşı 1 Eylül'den itibaren kademeli olarak artacak. Buna göre yardımcı personel için asgari ücret 2023 sonunda 12'den 14.15'e çıkacak. Nitelikli yardımcı personel 15.25, bakım personeli 18.25 alacak. Maaş zamları 1 Eylül 2022, Mayıs 2023 ve Aralık 2023'te uygulanacak. Bu durumda yaklaşık 1 milyon 200 bin çalışan var. SPD'li Çalışma Bakanı Heil bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hiç yoktan iyidir. Ama asgari ücret artacak. Ne zaman? Ekim'de. Bakım personeline zam. Ne zaman? 2023'te. Holdinglere, kartellere vergi indirimi, sübvansiyon, kredi, destek ne zaman verildi? Hemen. İşçiye de keşke hemen verilse. Niye bekliyoruz? İşverenler de gitti bu arada asgari ücret zammını mahkemeye verdi. Serbest piyasa diyorlar, karışamazsınız diyorlar. Serbest gerçekten. Milyonlarca insanın kirasını ödeyememesi serbest. On milyonlarca insanın ay sonunu zor getirmesi, tatile gidememesi serbest. Ne serbest değil? Maaşlara zam yapmak serbest değil. Benzine zam yapmak da serbest. E10 benzin 1.3 sent daha arttı. Ortalama 1.72'den satılıyor. 1 litre dizel de 1.65'e çıktı. Gerekçe olarak ham petrol fiyatlarındaki artışlar gösteriliyor. Geçen hafta bir iş ajansı sosyal yardım alan bir kişinin buzdolabı satın almak için kredi talebini reddetmişti. Verdiği yanıtta havalar soğuk olduğu için gıdalar dışarıda da muhafaza edilebilir demişti. İş ajansı bunun çalışanın hatası olduğunu açıkladı, özür diledi. Bu güzel ama çalışanlar acaba böyle kaç tane daha hata yapıyor? Bu olay çok saçmaydı. Onun için medyaya yansıdı, konuşuldu, tartışıldı, halloldu. Ama daha az saçma olan acaba kaç başvuru reddediliyor? İnsanların çoğu dil engelinden ötürü, haklarını tam olarak savunamamalarından ötürü acaba nelerden mahrum kalıyor? Bence demokratik kitle örgütlerinin bu gibi konulara odaklanması lazım. Vatandaşın hayatına doğrudan etki eden, vatandaşın imkanlardan faydalanmasını sağlayacak şekilde aktif bir yardım hattı oluşturulması lazım. Bizimkiler daha çok bir resepsiyon olsa da gidip fotoğraf çektirsek derdindeler. Kimse kusura bakmasın ama durum maalesef bu şekilde.
Ve hava durumu. Sıcaklıklar çift hanelere çıktı. Güneş kendini gösterdi ama sadece bir günlüğüne kış geri geliyor. Yarından itibaren Almanya'da çok soğuk ve fırtınalı bir hava etkili olacak. Özellikle güneye doğru şiddetli kar yağışı bekleniyor. Meteoroloji yola çıkacak olanlara buzlanma uyarısı yaptı. Berlin'de 17 yaşındaki vatandaşımız Dilan tramvayda 6 kişinin saldırısına uğradı. Maske takmadığını iddia etmişlerdi. Dilan video yayımlayınca polis basın bülteninde hata yapmışız açıklamasında bulundu. Video ne kadar güzel bir alet değil mi? Tam tersine Dilan'da maske var, kendisine saldıranlar maskesiz. 3 kişi gözaltına alınıyor, sonra serbest bırakılıyor. Bir tanesinde uyuşturucu madde çıkıyor. Milletvekilleri, dernekler gidip işte bu işi takip etsinler. Kızcağız kaç gündür kendi kendine çırpınıyor. Ya video olmasaydı? Video olmasına rağmen neredeyse haksız çıkacaktı. Yazıktır, günahtır. Lafa gelince Türkler, Kürtler, tüm göçmenler de Almanya'nın parçasıdır diyor herkes. Ama işte oradaki de, Türkler de derken oradaki de o kadar çok şey ifade ediyor ki. Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa'da vaka sayıları geçen haftaya göre %30 azaldı. 240 binin altında. Paris'te Cuma akşamı özgürlük konvoyu eylemi düzenlenecekti. Binlerce araç Fransa'nın çeşitli yerlerinden Paris'e doğru yola çıktı. Ancak Paris Emniyeti bu araçların şehre girişini yasakladı. Yasağa uymayanlara 2 seneye kadar hapis cezası verilebileceği açıklandı. Fransa milli takımından bir futbolcunun kedisine eziyet ettiği bir video ortaya çıktı. 250 bin avro para cezasına çarptırıldı. 170 binden fazla kişi futbolcunun yargılanması için imza verdi. Kedileri de elinden alındı. Avusturya'daki ortalama 32 bine düştü. Mart sonuna kadar neredeyse tüm önlemlerin kaldırılması gündemde. İlköğretim okullarındaki maske mecburiyeti de 14 Şubat pazartesi günü itibarıyla kaldırılacak. Hollanda'daki vaka sayıları 90 bin civarında diyoruz çünkü Hollanda'da veri aktarımında ciddi sorunlar var. Ülkedeki enflasyon da Ocak ayında %6.4 olarak açıklandı. Bu 40 seneden bu yana görülen en yüksek enflasyon oldu. Enerji fiyatları ülkede 2021 Ocak ayına göre neredeyse %90 artmış durumda. Emlak krizi de sürüyor. Konut fiyatları rekor üstüne rekor kırıyor. Birçok ev sahibi ev fiyatlarını, kiralarını düşük buldukları için kiraya vermek istemiyorlar ve boş tutuyorlar. Amsterdam Belediyesi bu ev sahiplerine kiracı bulmaları için bir süre kısıtlaması getirmek istiyor. Yani belli bir süre zarfında evi kiraya verdiniz, verdiniz. Bu güzel bir uygulama olurdu. Öte yandan Hollanda polisi 2016-2022 yılları arasında 50 kişiyi vurarak öldürmüş. Bu kişilerin büyük çoğunluğu da göçmen kökenli 30 ila 50 yaşları arasındaki erkekler olmuş.
Belçika'daki vakalar %42 azaldı. Ortalama 26 bin. Yarın danışma komitesi toplanacak. Gevşeme kararı bekleniyor. İşverenler evden çalışma mecburiyetinin kaldırılmasını istiyor. Belçika'da enflasyon rekor kırdı. Neredeyse tüm Avrupa ülkelerinde benzer manzaralar var. %7.6. Bu da burada görülen son 39 senenin en yüksek enflasyonu. İsviçre'de %23 azalma var. Ortalama 28 bin. Önlemlerin bir kısmı zaten kaldırılmıştı. 17 Şubat'ta yeni gevşeme adımları bekleniyor. Kantonların çoğu tüm önlemlerin bir anda kaldırılmasından yana. Kısıtlamalar Bulgaristan'da da gevşetilecek. Vakalar %21 azaldı. AB Komisyonu ülkedeki enflasyonun geçen seneye göre ikiye katlanmasını bekliyor. Bu sene %6.3 enflasyon tahmini var. Ayrıca ekonominin de küçüleceği öngörülüyor. İngiltere'deki ortalama da 70 binin altına indi. Hastanelerin durumu da iyi. Başbakan Johnson kısıtlamaları 2 hafta içinde kaldırmayı planlıyor ve bir uzman bu kararın ya büyük bir cesaret ya da büyük bir aptallık olduğunu söyledi. Bu arada Cambridge Üniversitesi ilginç bir araştırma yayımladı. Maskelerin iyi takılması gerekiyor. Takarken aralarda hava boşluğu olmaması gerekiyor. Ve bunu engellemenin en iyi yolu maskenin üstüne naylon külotlu çorap geçirmekmiş. Cambridge Üniversitesi bunu söylüyor. İnşallah bunu zorunlu yapmazlar. İngiltere'de ayrıca her 4 yetişkinden birinin obeziteye, yani aşırı kiloya bağlı sağlık sorunları yaşadığı açıklandı. Sağlık ve Bakım Enstitüsü bu kişilerin kilo vermesine yardımcı olmak için haftalık bir aşı uygulaması planlıyor. Aşırı kilo birçok hastalığın tetikleyicisi. Dünyada her yıl 4 milyon kişi obeziteye bağlı hastalıklar yüzünden hayatını kaybediyor. Diğer taraftan milyonlarca insan da açlıktan ölüyor. Obezite de zaten bir dar gelirli hastalığıdır. Ucuz dondurulmuş gıdalar en büyük sebeplerinden biridir. Sağlık nedeniyle kilo vermek isteyenleri anlarım, vermek lazım. Ama estetik kaygılarla, işte insanlar öyle istiyor, toplum böyle bekliyor diye hareket etmemek lazım. Zaten bazı insanlar şişmansan çok kilolusun, zayıfla diyorlar. Zayıflarsan sen de çok zayıfsın, biraz kilo alsan iyi olur diyorlar. Herkes o yüzden kendisi nasıl mutluysa öyle yaşasın. İngiltere'de 18 yaş altındaki çocukların botoks yaptırması yasaklanmıştı. Bunu ilk duyduğumda şaşırmıştım. Çocuk botoks mu yaptırır demiştim. Sonra baktım geçen sene 41 bin çocuk yaptırmış. İşte bu kapitalizmin dayattığı güzellik algısı ve buna alet olmamak lazım. Birkaç yüzyıl önce şişman kadın güzel kadın, güçlü kadın demekti. O zaman herkes şişmanlamaya çalışıyordu. Şimdi tersi oldu. O yüzden Barbie bebek gibi olmaya çalışmamak lazım. Biz manken değiliz. Ayrıca kapitalistler hem herkes özeldir diyor hem de herkes aynı tip giyinsin, aynı kişiye benzesin istiyor. Güzellik sadece bir algıdır. Siz birini severseniz o size zaten güzel gelir. Birinin yüzü, tipi reklamlarda gördüğünüz kişilere benziyor diye onu severseniz zaten hiç sevmemişsiniz demektir.
İsveçli psikolog Johansson bir deney yapmıştı. Katılımcılara iki fotoğraf gösterdi. Bunlardan hangisi güzel diye sordu. İki farklı kişi ve birini seçtiler. Sonra el çabukluğu ile fotoğrafları değiştirdi ve deneklerin büyük çoğunluğu fotoğrafın değiştiğini fark etmedi. O fotoğraftaki kişiyi neden çekici bulduklarını anlatmaya devam etti. Durum sadece bundan ibaret, algılardan. Ahmet Hamdi Tanpınar, insanların arasında bir hindi gibi garip, gülünç ve yabancıyım diyor. Nasıl onu ancak sofrada, yani kendisi olmadığı zaman tanıyor ve tadıyorlarsa, beni de öyle kendim olmadığım, kendimi ve düşüncelerimi inkar ettiğim zaman seviyorlar. Bizi seven, beğenen biz olduğumuz için, yalnızca insan olduğumuz için sevsin, onun için beğensin. Ya da onların istediği gibi kesileceğiz. Tüylerimiz yolunacak, pişirilip masaya konulacağız. Ancak o zaman bizi sevecekler. Ama artık biz kendimiz olmayacağız. En garibi de ne biliyor musunuz? Bunların hepsini unutacağız. Yarın öbür gün ölüm döşeğinde kimin ne dediği zerre kadar umurumuzda olmayacak. Keşke diyeceğiz. Keşke başkalarının dediklerine göre hareket edeceğime, içimden geldiği gibi, gönlümden geçtiği gibi yaşasaymış. Arjantinli bir şair Luis Borges bunu yaşamış ve ölüm döşeğinde bir şiir yazmış. Diyor ki, eğer yeniden başlayabilseydim yaşamaya, ikincisinde daha çok hata yapardım. Kusursuz olmaya çalışmaz, sırt üstü yatardım. Dondurma yerdim doyasıya ve daha az bezelye. Gerçek sorunlarım olurdu hayali olanların yerine. Hoşça kalın.